Ablam şöyle şu tekrar format Evet. Evet. Ablam alışveriş kartımız bu. Kartımın şifresi burada yazılı. İstediğiniz herhangi bir gıda marketinden alışveriş yapabilirsiniz. Alışveriş yaptıktan sonra tekrar kartı muhtarıma teslim ediniz. Tamam, buyurun. Şöyle kartı. Ablam alışveriş kartımız bu. Kartımız iki yüz elli T L yükleme var. Kartın şifresi burada yazılı. İstediğiniz herhangi bir gıda marketinden alışveriş yapabilirsiniz.
Alın ablacığım kartı.
Ablam kartımıza iki yüz elli T L yükleme var. Kartın şifresi burada yazılı. İstediğiniz herhangi bir gıda marketinden alışveriş yapabilirsiniz.
Çok teşekkürler.
Alın oturun, devam edin. Alın siz, alın alın kucağınıza alın, kucağınıza alın. Ha, şöyle. Ol. Alıyoruz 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 alın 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 hızlı alın. Bir daha başla. Bir daha başla, olmadı.
Ramazan ayının gelmesiyle ihtiyaç sahibi ailelerimize biz tabii desteklerimizi sunuyoruz. Bu sene farklı bir uygulama yaptık. Bildiğiniz gibi Ramazan ayında genelde gıda kolisi şeklinde yapmış olduğumuz yardımları bu sene farklılaştırdık. Çünkü biz yardımların insan onuruna yakışır biçimde yapılmasını önemsiyoruz. Geçtiğimiz yılda gıda kolilerimizi tamamen isim yazmaksızın eee, <clears throat> ailelerimizin de onurlarını zedelememek üzere dağıtmıştık ama bu sene bir ileri aşamaya daha geçmiş bulunuyoruz. Bu sene bankayla yapmış olduğumuz görüşmede şu şekliyle bir kart uygulamasına geçtik. Bu kartlarımıza limit dahilinde yüklemeler yaparak hem belediyemizin Sosyal İşler Daire Başkanlığı temsilcileri, hem meclis üyelerimiz, hem de <clears throat> E, muhtarlıklarımız aracılığıyla bunu ihtiyaç sahibi ailelerimize ulaştırıyoruz. İlk önce otuz bin civarında kart bastırdık ve şu an büyük ölçüde ihtiyaç sahibi ailelerimize ulaştırdık. Bunun da bütçe maliyeti yedi milyon civarında. on sekiz günlük tam kapanmayla birlikte bizim ekiplerimiz tam gün yirmi yedi yirmi dört saatiyle görevde olacaklar. Yine bize ulaşan hemşerilerimize, ihtiyaç sahibi olan hemşerilerimize de bu kartları ulaştırmış olacağız. Ben tabii bu süre içerisinde arkadaşlarımıza, muhtarlarımıza teşekkür ediyorum. Meclis üyelerimize teşekkür ediyorum. Bu kart uygulamasıyla iki şeyi de daha önemli hale getirdik. Birincisi, ihtiyaç sahibi ailelerimiz ihtiyaç duydukları malzemeleri gönüllerince alabilecekler. Yani bir kısıtlama yok. Şunu alacaksın, bunu alacaksın şeklinde bir kısıtlamamız yok. Diğer taraftan esnafımıza da çok büyük destek oluyoruz. Çünkü bu kart sayesinde ihtiyaç sahibi ailelerimiz diledikleri esnafımızdan da bu alışverişi yapabiliyorlar. Bu süre içerisinde aynı zamanda esnafımıza da destek olmuş oluyoruz. Ben burada esnafımızdan şöyle bir e, beklenti e, talep ediyorum. Bu bizim sosyal destek kartlarımızı gördüklerinde kendileri de e, üç beş kuruş destek verirlerse iyiliği paylaşmış oluruz. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Hemşehrilerimin Ramazan'ı tebrik ediyorum.